Öncü Medya Müdürü Canan Üstüner'in hazırlayıp sunduğu Öncü TV'nin ilgiyle izlenen Sabah Kuşağı programı Güne Merhaba'ya Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak damga vurdu. Öncü TV ekranları ve 100.2 Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşan programda Albayrak, Üstüner'in sorduğu tüm sorulara açık yüreklilikle cevap verdi. CHP Akçakoca İlçe Başkanı Abanoz'un kendisini içeriye attıran adamla yol yürüdüğü iddiasında bulunan Albayrak konuşmasının devamında şu ifadelere yer verdi.
Onun bir kendi bir görevi var. İlçe delegelerimiz seçmiş, delegelerimiz seçmiştir kendisini.
Evet.
Kendi ilçe başkanlığı ve yönetimi görevini partinin ilkeleri doğrultusunda yürütecek. Ben belediye başkanıyım. Ben kendi işime bakarım. O kendi işine bakar.
Evet.
Biz o çizgide ilişkimizi sürdürüyoruz. Son itibariyle burada Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal bir yapıdır. Belediye de kurumsal bir yapıdır. Kurumsal yapı içerisinde kişiler çok önemli değildir.
Hı hı.
Herkes kanunlarla, herkes kendisine verilen görevleri yerine getirmekle mükelleftir. Ben kendi görevlerime, yetkilerime kimseyi karıştırmam.
Evet.
Yetki sınırımın içine kimseyi de sokmam. Kimsenin de yetkilerine, görevlerine de karışmam. O onun bileceği iştir. Böyle kişisel, duygusal şeylerle de bu tür şeyler yapılmaz. Ama açıkça söylüyorum, kendisini hapise atan adamla da yolda yürünmez. Yani il başkanımızın partiye delegeleri kendini tanıtmak için getirdiğinde kendisini hapse attıran adamı partiye davet edip orada canlı yayın yapması da çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin etik kurallarına da uygun değildir. Yani buna da dikkat etmeleri gerekiyor. Bütün parti başkanı ve yöneticilerinin her gün belediyeye saldıran bir adamla da yan yana yürünmez. Yani bir de yazdığı, konuştuğu her şeyde yalan olmasına rağmen. Böyle bir adamla da bir ilçe başkanı yan yana yürümemeli. Zaten Okan Yanmaz'ı, Sayın Okan Yanmaz'ı bu duruma da sokanlar da bunlar. Bu ikisi. Biri Düzce'de, biri Akçakoca'da. Bu zor duruma sokan iki gazeteci bunlar. Yok ettiler. Onu pohpohladılar. Şöyle belediye, böyle belediye, uçurdun, git getirdin falan. Aynı kişiyle de çalışanlar gibi aynı onun bu Okan Yanmaz'ın düştüğü duruma düşerler. Yani kendisini hapisten atan bir adamla yan yana yürüyen bir adamla da ben yol yürümem.
Yapılan kongrede Akçakoca CHP İlçe Başkanı seçilen Tuğrul Abanoz'la yeni döneminde hiç görüşmediklerinin altını çizen Albayrak,
Bütün kurumlar arkadaşlarımızla gelip gidip görüşüyoruz. Onun kendisiyle herhangi bir görüşmemiz yok. Belediyeden, belediye ile ilgili bir talep olursa zaten başkan yardımcısı arkadaşları gelip gerekeni söylüyorlar yani.
O zaman şu anda partisel bir sorun yok sizin açınızdan.
Niye olsun ki? Herkes kendi sınırları içinde görevini yapacak. Şöyle bir şey, ben yıllarca söylediğim şeyi bugün de söylüyorum. Yıllarca söylediğim bir şey var. Siyasetçilerin, yani özellikle belediye başkanı olmuş, milletvekili olmuş siyasetçilerin kalkıp veya bir ilçe başkanı olmuş veya il başkanı olmuş siyasetçilerin kalkıp Görevdeyken bir kalkıp bir başka siyasi partiye geçmesinin yanlış olduğunu yıllarca söylemişimdir.
Hı hı. Evet.
Bunun çok doğru olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum. Ha sen kendi partinle ters düşebilirsin. Olma. Bunlar yaşanan şeyler ama bağımsız olabilirsin yani. Bunun doğru şeyi bağımsız olmaktır yani. Bu olabilir. Ama bir başka partiye, AK Parti'de olsam aynı şeyi düşünürüm. CHP'de olsam aynı şeyi düşünürüm. Kalkıp bir partiye bir partiyle ters düştün diye veya oradaki insanlarla ters düştün diye hem partini terk etmek. Parti bizlerin değil yani. Parti kurumsal bir yapı.
Evet.
Bizler geliriz, başkaları gelir gider. Bu iş böyle gider ama herkes görev sınırları içerisinde bilecek. Ben görev sınırlarım içinde kimseye müdahale ettirmem.
Evet.
Bunu bilen bilir. Onun için çok doğru, ahlaklı ve etik bulmuyorum. Açıkça söyleyeyim yani.